Abi cennette yaşıyorsunuz.
Ha.
Kullanamıyorsun öyle
Tamam, tamam dostum.
Tayyip Erdoğan buraları görmüyor mu ya?
E, o da bizim bitişik köyden komşumuz.
Evet, Sayın Bursa Milletvekilimiz geldi. Vekilim ne demek istersiniz?
Ee, belki e, en son söyleyeceğimizi başında söylemek lazım.
Gördünüz buraları.
Gerçekten muhteşem bir coğrafya. Bitki örtüsüyle, insanıyla tarihi yaşamış, geçmişini burada yaşamış, geleceğini de burada yaşamak istiyor. Hele de dünyanın bir salgın hastalığa teslim olduğu bir dönemde bu muhteşem coğrafyada hakikaten para ve kar için bu doğayı bozabilmek hakikaten insanlığa yakışmayan bir durum. Biraz önce suyu inceledik. Bu suyun buradaki evlerin, insanların içme suyu, kullanma suyu, yaşamı olduğunu görüyoruz. Yani bu taş ocağı insanların nefesini kesiyor. İnsanların tarihini elinden alıyor. İnsanların doğa örtüsünü alıyor. Açıkçası gerçekten çok rahatsız edici, çok huzursuzluk yaratacak, bu insanların tarihini, geçmişini, doğasını, coğrafyasını, nefesini, temiz suyunu katledecek bir yapı. Buna olur vermemiz, buna rıza göstermemiz mümkün değil. Elbette itiraz ediyoruz. Niçin? Bugün Rize'de, İkizdere'de, bu coğrafyada ama aynı zamanda bütün dünya için bunu istiyoruz. Bu önemli. O yüzden direnen, mücadele eden tüm İkizdereli arkadaşlara, kadını, erkeği, herkese omuz vermeye, dayanışma içerisinde olmaya geldik. Bir kez daha yüksek sesle İkizdere halkındır. Halka rağmen bir şey yapmak insanlık suçudur. İnsan haklarına müdahaledir.
Teşekkür ederiz Sayın Vekilim.